Hepinize tekrar merhaba. <laughs> Yine ben. Bu bir ASMR değil öncelikle. Sadece rahatsız olduğum bazı şeyleri ifade etmek için bu videoyu çekme kararı aldım. Ben yaklaşık 3-4 yıl önce bir ASMR kanalı açmıştım. Daha sonra bazı sebeplerden dolayı o kanalımdaki videolarımı kaldırmak zorunda kaldım. Daha sonra bu kanalı açtım. Yani 2 yıl önce bu kanalı açtım. Diğer kanalımı iptal ettikten 1 yıl sonra bu kanalı açtım. Neyse, tamam, anladınız. Çok fazla video çekemedim çünkü hayatımda çok fazla şey oldu. Anlatamayacağım derecede çok fazla zorluklarım, üzücü şeyler, çok fazla şeyler oldu. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Son çektiğim antidepresan ve psikoloji hakkında olan videoma bir yorum geldi. Vay efendim, sen önermiyorum diyemezsin. Böyle bir şeye senin hakkın yok. İşte bu işi yapanlara saygısızlık etmiş olursun ya da oluyorsun vesaire. Bakın, ben zaten size her psikoloğu ve psikiyatrinin aynı işi yaptığını söylemiyorum. Mesela ben İzzet Güllü'yü izleyerek iyileştiğimi, bazı şeylerin farkına vardığımı, bazı aydınlanmalar yaşandığımı anlattım videomda İzzet Güllü vesile oldu diye. İzzet Güllü'ye bakarsak diğer meslektaşlarından çok çok farklı bir bakış açısına sahip, çok farklı bir tedavi yöntemlerine sahip, çok farklı bir insan. Şimdi herkes her işi yapabilir ama iyi yapacak diye bir kaide yok. Anlatabiliyor muyum? Ben toplamda 4 tane ilaç değiştirdim ve bu benim ilk psikiyatri deneyimim değil. İlk doktor deneyimim değil. Yani profiline baktım bana bu yorum yapan kişinin. Ya iki kelimeyi bir araya getiriyorsun da yani zor getiriyorsun. O da ayrı konu.
Profiline baktım. Psikoloji okumuş, psikoloji bitirmiş sanırım. Kendini tanıttığı bir video çekmiş. 32 izlenme almış. Bunu da 2-3 ay önce çekmiş. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Sen bu mesleği yapabilirsin, bu mesleği okuyup bitirebilirsin. Yani ben sana saygı duyuyorum. Çok güzel bir bölüm bitirmişsin. Ama sen kalkıp da bana antidepresan önermiyorum deme hakkına sahip değilsin diyemezsin. Evet arkadaşım, önermiyorum. O ilaç kutusunun içindeki yazan kağıdı okuyun, kağıtları okuyun. Nelere maruz kalacağınızı, ileride kontrolsüz bırakma ya da çok fazla yüksek dozlar alma ya da çok uzun süre kullanım sonucunda beyninizin küçüleceğini, şizofreni başlangıcının olabileceğini, hastalığınızın ilerleyebileceğini ve bazı ilaçların 25-30 yaş arasındaki hastalarda intihara daha çok sebebiyet verebileceği yazıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ilaçları, bunları okuyarak, göze alarak kullanıyoruz. Bize kullandırıyorlar. Şimdi bana söyler misiniz? Antidepresan kullananlar, şahsen ben kullandım. Antidepresan kullandıktan sonra ne yararı oldu bana? Ben size söyleyeyim, kullandım. Ruhsuz, saman gibi bir insana dönüştüm. Hiçbir duygum, merhametim, üzüntüm yok. Gözyaşım yok. Ağlayıp da kendimi rahatlatamıyorum. Hiçbir duygumu yaşayamıyorum. Saman bir yaşama döndüm. Saman gibi bir hayata döndüm. Tamam. Seni bayıltıp yatırıyor. Ondan sonra çok fazla uyutuyor zaten. Sonra hiçbir duygun yok, işte bir şeyin yok. Öylece yaşıyorsun. Saman gibi. Bıraktığında ne oluyor? Asıl yaşaman gereken duyguları kapı altına, pardon halı altına sürüklediğin için bunların hepsi yeniden ortaya çıkıyor. Birikmiş bir şekilde çıkıyor ve sen daha zor atlatıyorsun ve tekrar başa dönüyorsun. Yoksunluk durumuna giriyorsun ve tekrar ilaca ihtiyaç duyuyorsun. İlaçla yapman gerektiğine inanıyorsun. İlaçsız yapamayacağına inanıyorsun ve tekrar onlara sığınıyorsun. Ama beynini de ruhunu da öldürüyorsun.
Kullanmış biri olarak ben psikoloji okuyup bitirmesem de insan psikolojisini yeterince araştırmış, kendini bu konuda geliştirmiş, sürekli kişisel gelişim, psikoloji kitapları okuyan biri olarak kendimi psikoloji alanında en az okumuş biri kadar geliştiren bir insan olarak bunu söylüyorum. Antidepresan önermiyorum. Tamam mı? Bunu söyleme hakkına sahibim yani. Çünkü yaşayan benim, kullanan benim. Sen misin kullanan? Sen ilacı yazıyorsun hastalara. Hastalar kullanır. Mağdur diyeceğim, hasta da değiliz bence. Mağdurlar kullanır. Zamanla yıllar içinde bıraktığı etkiyi, yaşattığı etkiyi onlar tecrübe edinir, sen edinmezsin. Kusura bakmayın ama İzzet Güllü'nün de dediği gibi bir psikiyatriye gidiyorsun. Korkularım var, çok düşünüyorum ya da hiçbir şey yapmak istemiyorum diyorsun. Ha bu depresyon hastası ya da fazla düşünüyorum, fazla kaygılıyım diyorsun. Ha bu anksiyete hastası ya da panik atak ya da işte bipolar bozukluk var. 2-3 belirti yeterli size hasta tanısı konmaya. Neden? Neden bunlar iyice araştırılmıyor? Ben neden çok düşünüyorum? Neden korkuyorum? Neden endişeleniyorum? Bunların daha farklı tedavi yöntemleri var. İlla ilacı yazıp kolay yola mı başvurmak gerekiyor? Evet, ben hiçbir doktorda İzzet Güllü'nün videoları haricinde ve kitapları haricinde hiçbir doktorda bu detaylı tedaviye rastlamadığım için ben de bu ilaçlara esir oldum belli bir müddet. Ve ilaçları kendim otomatikmen bıraktım. Ve kendime çok fazla farkındalık kattım. Hiç de pişman değilim bıraktığıma. İnternette bir sürü ağlayan insanlar var. Bu ilaçtan kurtulmak istiyorum. Beni mahvetti, beni şöyle etti, beni böyle yaptı. Bırakamıyorum diye. Onları da izleyin. Onlara ne diyeceksiniz? Senin hakkın yok ağlamaya. Bu ilacı kullanıyorsun diye mi diyeceksiniz yani? Çok saçma ya, kusura bakmayın. Herkes her şeyi söyleme hakkına sahip. Kullanan, yaşayan benim, yazan sensin. Ben önermiyorum. Daha farklı tedavi yöntemleriyle iyileşebilirsiniz diye diyorum diye burada benimle aynı durumda olan insanlara hakkım olmamış mı oluyor? Saçma yani.
Herkes bir meslek sahibi olabilir. Ama herkes olduğu mesleği iyi şekilde bazen yönetemiyor veya yürütemiyor veya kolayına kaçıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sosyal medyada gerçekten bir içerik üretmek, video çekmek falan çok zor. Ben profesyonel bir kanalım yok benim. Ben hobi olarak insanlarla işte dertleşmek, iletişim halinde olmak, yaşadığım şeyleri işte onlarla paylaşmak, onların iyiliği için de onlara işte yaşadığım tecrübelerden bir yol göstermek amacıyla falan hani video çekiyorum. Ama bazı insanlar bundan da soğutuyor. Yani insanlardan zaten uzak duran bir insanım kendi hayatımda. Sosyal medya kullanmıyorum YouTube harici. Bir tek TikTok'um var bir de. O zaman YouTube'a da video çekmeyeyim yani. İnsanı bundan da soğutuyorlar. Bir de şunu söyleyeceğim. ASMR çekerken bazı insanlar farklı içerikte ASMR çekiyorlar. Sanırım siz onlardan herkesi onlar gibi sanıp ahlaksızca, salakça isteklerde bulunuyorsunuz. Gidin o tür içerik çeken insanlardan isteyin bunu, tamam mı? Yani ben şahsen çekmiyorum. Ben şahsen benim çektiğim şeyler belli. Eski kanalımdan da bilirler. Muhabbet, sohbet, makyaj, işte speed painting, role play falan filan. Siz iyi misiniz ya? Bu kadar mı düşük insanlarsınız? Bu kadar mı kalitesiz insanlarsınız? Yok işte ben sana nasıl ulaşabilirim? Seni tanımak istiyorum. Bu izdivaç kanalı mı? Bu izdivaç profili mi? Çektiğim videolar izdivaç videoları mı? Biraz haddinizi kendiniz bilin ya. Ve buradan antidepresan kullananlara sesleniyorum. Önermiyorum. Zaten kullanan insanlar gidin videolara bakın. Tamam mı? İzzet Güllü'nün videolarının altına da bakın. İnsanlar ilaç kullanırken nasıl kötüymüş. Sonra bazı tedavi yöntemlerini öğrenince ve onları uygulayınca nasıl iyileşmişler. Gidin o insanların yorumlarına da bakın yani. Sanki ben kötü bir şey söylemişim gibi beni lanse edemezsiniz.
Yani şimdi bazı doktorlar, bazı psikologlar, ben psikoterapi aldığımda da benim doktorum antidepresan önermedi kesinlikle. O da antidepresana karşı bir insandı. Çünkü ilaçların insanları robot haline getirdiğini düşünüyordu. Ben de öyle düşünüyorum. Bunu düşünen ve mağduruna, hastasına, insanların deyimiyle kendi isteğiyle ilaç yazmayan bir sürü psikolog var. Ha, psikiyatriye gidersen zaten ilaç yazacak sana. Psikiyatri ilaç yazar. Seni dinlemez kalkıp 100 saat. Ama işte 1000 lira ver, 2000 lira ver seanslara. İlacı da yazsın sana, etsin. Para için de bu işi yapan insan çok. Onlar yazar ilacını. Ama insan psikolojisini düşünen, bir hayat kurtarmak isteyen gerçek bir doktor İzzet Güllü gibi, benim psikoterapi aldığım kişi gibi. Seninle uğraşır, seni kurtarmaya çalışır, sana zararlı gelecek şeyleri yazmaz. Rahatsızlığım bu şekilde. Eleştiriye her zaman açığım. Saygı çerçevesinde olduğu sürece. Ve senin şuna hakkın yok diyemezsin. Buna açık değilim işte. Ya işte Seren şunu yapsan daha iyi olur, şu içeriği çeksen daha iyi olur. Ya da hani şöyle düşünüyorum ben de. Tabii aynı düşüncede olmayabiliriz ama tarzındaki söylemlere her zaman açığım, fikirlere. Ama kalkıp beni yargılar derecede senin şuna hakkın yok, böyle söyleyemezsin, konuşamazsın falan filan. Sen bana ne yapacağımı öğretecek insan değilsin bir kere. Benim bu hayatta tecrübem senin okuduğun yıl 4 yıl 5 yıl mı? Sen sadece o yıllar kadar tecrübe kazanmış, öğrenmişsindir. Ben 28 senedir yeterince tecrübe kazandım. Göreceklerimi gördüm, yaşayacaklarımı yaşadım. Hayatın her alanında neyi söylemem gerektiğinin veya gerekmediğinin bilincinde olan bir insanım. Okul bitirmemiş olabilirim psikoloji alanında. Ama okul bitirince kendini profesör sananlardan daha çok araştırmış, daha çok Araştırmaya meraklı bir insanım. Bundan eminim. Ve ben eminim ki psikoloji alanında bir okul bitirseydim, ben zaten insanları kurtarmak için elimden geleni yapardım. Sizin gibi böyle insanları robot haline getirmeye çalışmazdım yani. Rahatsızlıklarım bunlardı. Benim kanalımı sevmiyorsan izleme. Beni sevmiyorsan izleme. Zorla izlettirmiyorum. Ben buradan para falan da kazanmıyorum. Kimseden hediye falan da dilenmiyorum. Yani ben bu iş para için de yapmıyorum. Bu söylediklerim para için de söylemiyorum. Benim yeterli ekipmanım da yok. Şu an yeterli bir durumda da değilim. Bunu da biliyorum, farkındayım. Ama samimiyim en azından. O yüzden ben sana iyi gelmiyorsa beni izleme. Bu kadar basit. Bu ASMR değildi arkadaşlar. Sadece rahatsızlıklarımı dile getirdim. Dediğim gibi bu içerikler konusunda da saçmalayanlar çok, gerçekten artık ismin soy isminle, kullanıcı adınla falan ifşa edeceğim yani. Bunu yapmaya devam edenler. Geçen biri mailimi istemişti, önemli bir şey falan deyip. Ben de dedim ki, düşündüm hani belki kanalla ilgili bir fikir sunacak vesaire diye. Ahlaksızca işte parasını vereyim bana şu içeriği çek. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin? Git o tarz çekenlere söyle, teklif et bunu. Ahlaksız çok yani. Ben sohbet etmeyi seviyorum. Eğer ki bir insan benim gibiyse ya da bazı şeyleri nasıl aşabileceğini, nasıl üstesinden gelebileceğini bilmeyen bir insansa yol göstermek istiyorum. Ve çoğumuz yalnızız bu hayatta. Her şeyimizi herkesle paylaşamıyoruz. Burada kimse birbirini doğru dürüst bilmiyor. İnsanlar bazen derdini açmak, dertleşmek istiyor. Ve ben de bunu istiyorum. İnsanlara yardım edebilmek, ben de derdimi açabilmek, bir nebze bir şeyler paylaşabilmek. Lütfen yani biraz saygılı olun, anlayışlı olun. Sevmiyorsanız da beni izlemeyin. Bu kadar basit. Bir arkadaşımız yazmış mesela o son videomun altına. Ona saygılar, sevgiler gönderiyorum buradan. O da antidepresan kullanmış. Yaşamla ölüm arasında bir şeydi diyor yaşadıklarım. İyileşmiş mi yani? Bana sadece şu cümleyi de söyleyip bu videoyu kapatacağım. Bana sadece şunu söylesin ilaç kullananlar. 8 senedir ilaç kullanıyorsan, 10 yıldır ilaç kullananlar var.
Ne düzeldi 10 yılda? 8 senede ne düzeldi? Bir şeyleri düzeltebilseydi bu ilaçlar 8 senede haydi hayda düzeltir. 10 senede haydi hayda düzeltirdi. O yüzden kalkıp da burada boş boş naralar atmayın yani. İşte bir yer okumuşsunuz etmişsiniz diye antidepresanlar çok iyi olmuyor. Siz tabii yazdıkça para kazanıyorsunuz. Yazdıkça talepleriniz artıyor. İşte hastalarınız geliyor falan. Ne konuşuyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar, umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Yorumlara yazın. Dertleşiriz, konuşuruz. Eleştirebilirsiniz ama saygı çerçevesi lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve şunu da söylemek istiyorum. Ben çok sık video çekemeyebilirim. Çünkü dediğim gibi benim internetim kısıtlı, ekipmanlarım kısıtlı, hayatım kısıtlı. Her fırsat bulduğumda video çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Beni bilenler biliyor, ben bir günde 3-4 video atmış insanım yani. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.